Üreticilerimiz hiç morallerini bozmasınlar. Hiçbir endişeye kapılmasınlar.
Tahıl ve Bakliyat İşleme Teknolojileri Depolama ve Analiz Sistemleri Derneği tarafından düzenlenen 2022 TABADER Uluslararası Tahıl, Bakliyat ve Yem Zirvesi açılışında konuşan Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin üreticilere seslendi.
Siz üretmeye devam edin. Biz yanınızdayız.
Sektörlerle ilgili önemli gelişmeler ve yenilikler konunun uzman isimlerinin yer aldığı 2. Uluslararası Tahıl, Bakliyat ve Yem Zirvesi'nde Bakan Yardımcısı Fatih Metin, sık sık dillendirilen Türkiye kendi kendisine yeten ülke cümlesini anımsatarak hiçbir ülkenin kendisine yetemeyeceğini, ülkelerin coğrafi şartlarının, imkanlarının, bulunduğu ortamın ona her şeyi üretme imkanı sunmadığını söyledi. Metin, dünyadaki her ülkenin hem ihracatçı hem de ithalatçı olduğunu da dile getirdi.
Bu dış ticaret ilişkisi içerisinde ülkelerin en önemli yapması gereken şey ne? Gıda güvenilirliği açısından, gıda arzını sağlama açısından nedir? Bulunurluluk. Dolayısıyla bizim bulunurluluk üzerine bütün çalışmalarımız. Ve bu noktada da Türkiye'nin dünyanın en şanslı ülkelerinden bir tanesi. Hem üretim kapasitemiz açısından hem de uyguladığımız politikalar açısından, tarım politikaları ve ekonomik politikalar açısından bulunurluluk noktasında da dünyada çok önemli bir noktada.
Covid-19 salgını ve kuraklık yaşandığını, Rusya-Ukrayna savaşının devam ettiğini de kaydeden, bu süreçte emtia fiyatlarında yaşanan artışlara da değinen Bakan Yardımcısı Metin, üreticilerin üretime devam etmeleri çağrısında bulundu.
Üreticilerimiz hiç morallerini bozmasınlar. Hiçbir endişeye kapılmasınlar. Üreticimize sesleniyoruz, diyoruz ki moralinizi bozmayın. Siz üretmeye devam edin. Biz yanınızdayız. Çünkü hangi maliyet unsurları olursa olsun, hangi maliyet unsurları sizin üretim maliyetinizi arttırırsa arttırsın, biz bunun karşısında sizin gelirinizi arttıracak istediğiniz, beklediğiniz ve mağdur olmayacağınız ve üretim için devam edecek olan gerekli geliri elde edeceğiniz fiyatı vereceğiz. O nedenle üreticimiz hiç canını sıkmasın, üretmeye devam edecek. Dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi yarın da üreticimizin arzu ettiği fiyatları vermeye devam edeceğiz inşallah.
Bakan Yardımcısı Metin, buğday, arpa ve mısıra iyi fiyat vereceklerini, maliyetler noktasında da üreticiyi destekleyeceklerini belirterek, maliyet artışı nedeniyle üretici ve tüketiciyi korumaya yönelik bugüne kadar sunulan desteklerden bahsetti. Piyasalara tüketici ve üreticiler için yaptıkları gerekli müdahaleleri bundan sonra da sürdüreceklerini aktardı.
Buğdaya, arpaya, mısıra iyi fiyat vereceğiz diyoruz. Fiyat verdikçe yemin ham maddesi de bunlar. Dolayısıyla sizin maliyetler noktasında sizin dışınızda gelişen Nedenlerden dolayı bir maliyet artışı olmasına rağmen biz hem müdahale alımları hem destekler, tarımsal desteklerimiz hem de geliri arttırıcı iyi fiyatla inşallah bu olumsuzluğu ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalarımızı hızlı bir biçimde devam ettiriyoruz.